Zeno'yu Akköse'yi sorsak nasıl bilirsin? Liçago mahallesinden şair Eyüp sen misin? Hasretler diyarını biraz tanıtır mısın? O şenlik komlarını hiç hayal eder misin? İspendam'ın suyundan içmeden geçer misin? Kur kuruş bağız eden dumansız açar mısın? Vatan hasretlerine bir destan yazar mısın? Çok zahmetli ve rahmetli anaları anlatırken diyor. Daha yayladan köye kadar ot yükü geliyor. 6-4 saat yaya ot taşıyan insanlar. Onları yazdım. 1, 2, 3, 4 gibi. Köy olarak Zeno Akköse'yinden Eyüp Karahan. Eyüp Karahan'ın. Ben öyle kendimi tanıtmak için demem lazım ki ben 40 seneden beri şiir yazıyorum. Yani 78 yaşındayım. Şiir yazma yeteneğim vardır. Bu vesileyle hem de yazdığım şiirler gayet çok güzeldir. Hepsi manada. Çok zahmetli ve rahmetli anaları anlatırken rahmetle anıyoruz zahmetli anaları, köyden koma yaylaya yaya idi yolları. Yayla komdan sırtında taşıyacak otları, ayağında yok idi lastikleri, potları.
Yayla komdan sırtında taşıyacak otları, ayağında yok idi lastikleri, potları. Kurak zamanda giyer var idi çarıkları. Yağmur yağdığı zaman çıkarırdı onları. Bakın geldik nereye ve görünür sonları. Kapattık çayırları ve kapattık komları. Hasretle arıyoruz. Onlar yiyor şimdi hormonlu gıdaları. 60 sene evvelden neydi o zamanlar?
Şimdi.
Oradaki çayım var, bir ton veriyor, yemeğe verdim mi kafa kafaya. Kendim kırıyorum böyle 2 ton, 3 ton olursa yarısı onlara, yarısı kalıyor sana. Ama zahmeti çok. <laughs> Yani o Rizelilerin işi bu, 50 ton, 60 ton. Burada Çaykur var, Kürçay var, Of Çaysan var, Demçay var, Gürçay var. Bizim iş işte çayın var mı var, o kesiyor. Rakam aslında. Tarım sigortasından veya düşük maaşlı olana karşı 14-15 bin lira alıyor. Bu da bir ton verdin mi 25 lira, 24 lira alırsın ama yemeğiyle kırdırırsan yarı yarıya kalır. Günlük yemeği 3000, getirme götürme artı yeme parası, öğleyi yemek yiyorlar. 5 kağıdı buluyor yani. 4 kağıt bir kişinin maliyeti. Hop!
De arabayla götürüyorsun, nakliye veriyorsun. Özel sektör çayın yanından alırsa oradan yükleme yapıyorsun, nakliyeden kurtarıyorsun. Başka türlü kurtuluşu yok. Çok çay olan yeri düzgün ise yeri yere de veren oluyor. Bir günde kırılacak çayı kırıyorsun 3-4 günde. Onu da işte arabanın masrafı, o su bu su görüyorsun, bu parayla yapılmaz yani bu. Bunu herkes yapamaz. Çek! Tamamen fizik gücüne şey yapar. Bak çoğusunu mesela çay kıranların yaşlandıkça ayaklardan çok sakatlı olanlar var. Bütün %80'i ayaklarından şikayetçi. Niye? Çaylar hep ıslak. Su geçirmeyen naylonlar kullanılıyor. Onlar hava teneffüsü yapmıyor. Sağlık yönden çok sakıncalı ama mecbur vatandaş yiyor onu. Onun için o yılan çok. Yılan bir de çayın üstüne yatıyor. Kırılmamış çayın üzerine güneşleniyor. Bu ara şimdi ayı da çok. Bak şimdi bugün ayıyı gördüler orada çay kırarken hemen yanlarında. Yani artık şimdi vurma yasağı da var ya. Şimdi onlar da şey ama herhalde zararlı değil o. Pek saldırgan değil. Burada şimdi çay kırıyordu. Bayanlar gördün aşağı tarafta. Yemek arıyorlar. Bir sene gündüz böyle geldi. Benim komşu var Muhammed Ser'de. Baktım çaydan yukarı geliyor. Uyardılar beni karşıdan. Hemen gittim baktım geliyor. Oradan kaçtı ormana doğru gitti. Hop! Bu çayın macerası yok. Bunu hazırlayana kadar yani büyüyene kadar çok zahmeti var. Çok acayip ot büyüyor onda. Şimdi bir de yemeğler çok yüksek. Adam bulamıyorsun. Bak şimdi çaya %25 zam verdi. İşçi geçen sene yemeğleri 2000 liraydı. Şimdi oldu 3000 lira. Yani %50 şeye göre almıyorlar yemeği. Şey zaten ya orada ve 50 don 100 don çay veriyor. Tabii onlar esas çay orada ya. Da bizim burada Başka öyle bölünmeyen yerlerde şey var. Çünkü 4'e 5'e zaten herkes ev yapmaya kalksa bir arsa evi şeyi kalır burada. Çek! Onun için binalar yapıldı mı 2 kat, 3 kat, 4 kat yapılıyor. Çünkü yer olmadığı için her evlada bir daire. Burada bakmaz, korumaz yani. Buraları biliyorum. Abim onlar açtı. Burayı da babası amcam buraları açtırdı. Ne zorluklarla. O zamanlar öyle teknoloji yoktu. Çapayla. Kökün etrafı oyuluyor. Kökü kesiliyor da öyle şey yapılıyor. Bir ağacı yıkmak için yapına bir gün uğraşıyoruz. Şu ağacın kökünle yıkmak bir gün. Buralar hep ormandı. Bak buralar hep orman. Hop! Çek!
Nasıl kesiyorum da? Aferin aferin. Bekle kötü.
Sal! Sal aşağı! Hop! Hop!
Boşaltmamız lazım.
Onlar doldu ya. Başka alayım.
Yapın yapmayın işte. Bizim yarın
İkiniz misiniz sadece burada? Sadece kaynana. Kayınbabam çıkarıyor şeyleri.
Ha, poğaça çıkarmak da iş değil mi?
Bohçaları. Ben de evde çocuklarla ev işi. Şuraya dökelim. Biraz acele mi olsun?
Bir de gelemiyor, ne oluyor? Köç veriyor. Bak burada bütün evlerin en az 2-3 kişisi buraya tek kalan kişi çok nadir yani. Hep kurbede gidiyorsun. İş sahaları yok. Çek! Çek! Acaba o bizim mi o şeyini? Sorayım yani. Var. Bizim değil, var belli zaten. Tamam. Mehmet'in arabasını bakalım.
Güzel yani, bunu kesemeyecek bir şey yok.
Hadi gel biz yürüyelim.
Nereye gidiyorsun?
Gözle kapattılar ya.
Haydi yürüyelim zaten hava duymuyor.
Duymayın.
100 kilo çay var orada, tarttım onu abi.
Yok anasını.
1, Var ya çok
Ha?
2, 3,
çay var abi.
Evet.
700 kilo var ise 50 kilosu senin amcaoğlun.
Amca bu nasıl 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Ha? Ben
Ha,
11,
istemiyorum ama 7.
saymadım. Dur, poşet.
12, 13, 15 boşa mı var?
Hasan.
10 tanesi 5
Dışarıda nasıl?
Şimdi teleferikte çaylar aldım.
birim 5.
Yarım saate kadar
Var var 700 kilo var.
Tutmaz.
gelsem hemen yükleyip arabaya geleceğim. Bekler misin? Tamam. Hemen Muzaffer'in arabasını alıp geliyorum.
Ley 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 ley.
Gel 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 gel.
Tamam.
Gel o.
Evet. Bir de çay yükleme işini gör. Fırtına Muzaffer amcam bak nasıl
Nereye getiriyorsun onları?
karşı. Özel sektör. Çaykur o bire kadar alıyor.
Bunu kime veriyorsun sen şimdi?
Gürcay.
Kürce'de nerede?
Büyük firma canım.
Halkı yıkını buradan böyle.
Hadi şimdi şey yapın.
700 kilodan aşağı bunlar getirirseler yanlışlık var.
Götürüyoruz oraya, onun kantarı var Gürcay'ın. Oraya tarttıracağız. Son nokta yani. Son. İyi biliyor orada.
Vatandaşın
O da iyi ama bir daha çözdüm ama yapmadım bunu.
Tamam, tamam, tamam. Buraya mı? Üste mi?
kilo, 55 kilo, 60 kilo, 45 kilo.
He, 34.
Muzaffer'inkiler 50'den aşağı düşmez. Muzaffer nerede?
Ha böyle.
Ton çayın vardı, verdin 565 kilo. 565 kilonun parasını alırsın. Tamam.
Üstüme atalım onu. He.
Sen götürmedin mi?
Nasıl?
Yemeyeceğini sen evlerine götürmedin mi?
Götürdüm. Ofa bıraktım onları.
Haydi. Gitme yana doğru.
Güzel.
Gitme. Çıkarım buraya. Çıkın yani dibine. Ama yani kapı üstüne basma. Kapı üstüne basma. Kapı olmadı. Biraz daha yana aldın. Bilmesin sen ha. Tamam bak şuna.
Şimdi biz...
Neyin geldi oğlum?
Ha?
Haplarla atardık önde.
Ya.
Eski şeyleri hatıralarını.
He.
Bakalım nasıl yapaydı eski hatıralar nasıldı? Eski çaycılar.
Tabii. Yok.
Abi bunları çekil üstüne gel.
Güzel.
Yok yeri kaldırırlar.
Derler acılır mı? Anladın abi. Gidiyor. Ben şey yapayım. İyi vereceksin bak.
Başka getirdin mi? Şey tabii şey.
He verdik. 400 kilo daha verdik.
Aa, o zaman iyice var oraya.
Bir ton var, bir ton.
Çok onu kanca. Oradan çek şimdi.
Tamamdır Muzaffer, tamam.
Öyle durabilir misin onu?
Ha? Tamam.
Allah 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 Allah.
Buyur.
Evet, tarttım 700 lira.
Yok yok. Çek abi çek. Onu çek. Atakin çek. Atakin çek. Bunu hangi çekiyorsun?
Hadi iyi akşamlar.
Hadi kolay gelsin size.